Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından bir süre önce başlatılan soruşturma yasa dışı bahis operasyonunda önemli bir aşama kaydedildi. Başsavcılıktan yapılan açıklamada soruşturma kapsamında gözaltına alınan şüpheli E Y'nin el konulan telefonunda Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan incelemede Skype programı üzerinden yapılan yazışmalara ulaşıldı. Şüphelinin ve bu suçtan İstanbul'da tutuklanan önemli miktarda dolandırıcılık eylemlerine karışan şüpheli M C başta olmak üzere birçok kişinin bağlantılı olarak dolandırıcılık olaylarıyla birlikte yasa dışı bahis suçuna aracılık ettiği tespit edildi. Yazışmalarda geçen banka kayıtları tetkik edildiğinde hesap hareketlerinin iki yüz milyon doları bulduğunun anlaşılması üzerine elli beş şüpheliden İzmir'den iki, Kocaeli'nden bir ve İstanbul'dan dört olmak üzere otuz üçü hakkında Sulh Ceza Mahkemesi tarafından gözaltı ve arama kararı verildi. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce şüphelilere ait adreslerde yapılan arama kapsamında iki ruhsatsız tabanca, iki kuru sıkı tabanca, bir adet av tüfeği, dört yüz bir adet dokuz on dokuz fişek, altı adet on altı kalibre av tüfeği fişeği, üç adet yedi altmış beş fişek, yirmi yedi adet cep telefonu, bir adet masaüstü bilgisayar, iki adet dizüstü bilgisayar, bir adet U S B bellek, bir adet S S D kart, bir adet hard disk ve bir adet post cihazına el konuldu. Suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, nitelikli dolandırıcılık, yasa dışı bahis suçu kapsamında derinleştirilen operasyon devam ediyor.